Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ayhan ve Bade bugün ne videosu çekiyoruz?
Kendimizle alakalı videolarını
Kendimizle alakalı
Yok, sorular cevaplıyoruz.
çekiyoruz.
Evet,
Evet.
O zaman videomuza geçelim mi?
geçelim.
Evet.
O zaman ben size sorularınızı vereyim mi?
Tabii ki.
Evet.
Ben çekeyim.
Şöyle.
Bir tane mi çekeceğiz?
Evet, bir tane çekiyorsunuz. Ayhan okuyor, sonra cevaplıyorsunuz.
Tamam.
Herkes teker teker cevaplıyor. Cevaplayan mikrofon alıyor.
Büyüdüğünde ne olacaksın?
Bade cevapla bakalım ilk sen.
Anaokulu öğretmeni olacağım.
Tamam, Ayhan'a ver şimdi.
Futbolcu.
Futbolcu, tamam. O zaman öbür soruya geç.
Bakayım.
Bakalım.
En sevdiğin renk ne?
Bade.
Pembe, mavi, sarı ve yeşil.
Tamam.
Siyah beyaz en büyük Beşiktaş.
Oo.
<laughs> Bence de birlikte.
<laughs>
Ama bir de yeşil.
Tamam. Çek bakalım Ayhan.
Evet. En sevdiğin ünlü.
Badeciğim, en sevdiğin ünlü kim? Şarkıcı olur, YouTuber olur.
YouTuber.
Ha, İşte YouTuber, hangi YouTuber? Kimin videolarını en çok izliyorsun?
Ece ve Orçun.
Tamam. Ece ve Orçun o zaman.
Benim en sevdiğim ünlü ne desem?
Futbolcu da olur, fark etmez.
Kesin futbolcu diyecek.
Bakalım. Ne diyeceğim?
Sergio Ramos.
O kim be?
O kim?
Futbolcu.
Tamam.
Futbolcu.
Ha.
Şimdi öbür soruyu seç bakalım Ayhan.
Bakalım. Neden bu hesabı açtınız?
Bade, sen neden bu hesabı açtın?
Hangi hesabı?
YouTube hesabımızı.
He.
He. Ayhan açtı, ben de açmak istedim.
Ve eğlenmek için.
Çünkü plaketi istiyorum.
Eğlenmek için değil mi?
Evet. Bir de plaketi istiyorum.
Sen?
Ben ne açtım?
Sen Ayhan.
Çünkü hem eğlenmek istiyorum hem yani birilerinin beni izlemesini istiyorum.
Abla bir de benim hayalim.
Tamam.
Benim de hayalim.
Şimdi öbür soruya geçin.
Tamam bakalım. Şimdi bir sporla uğraşıyorsun ve kursuna gidiyor musun? Kursuna gidiyor musun?
Ben dans kursuna gidiyorum.
Bade sen. Evet, yarışmalara gidiyor Bade.
Evet.
Lisanslı.
Ben gideceğim futbol.
Tamam, devam.
Gideceğim. Allah'ım inşallah. <laughs>
Hadi bakalım.
Bu ne? Kaç yaşındasınız?
<laughs> 6,5.
10.
Evet.
<laughs>
En sevdiğin film karakteri.
Film karakteri.
Çizgi film ve film olur mu?
Olur olur, fark etmez.
Elif Sinem.
Elif Sinem filmde oynamıyor ki.
Oynuyor. He, dans. Değil mi?
<sighs> Hayır.
Dansçı mı?
Film karakteri.
Ha.
Mesela sen hangi filmin karakteri?
Ben. Ben.
<laughs>
Kendim.
Tamam.
<laughs> Yine mi?
Film ne? Mesela Cocomelon.
Mesela Mucize Uğur Böceği, Kara Kedi.
Ha, Muzuru Uğur Böceği.
Tamam. Hadi ben de mi?
<laughs>
Tom Cruise.
Tamam.
Tankuruz ne?
Annemin en sevdiği şey. Benim de en sevdiğim. En sevdiğin hayvan. Aa.
Tavşan.
İki tane olur mu?
Aha.
Kartal ve tavşan.
Benim kapibara ben çok severim.
Bir de şey seviyorum, yavru köpek.
Tamam.
Bakalım. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Bir.
4.
Evet.
Hadi inşallah istediğim şey çıkar.
Bakalım ne çıkıyor.
Ablanız, abiniz, kardeşiniz var mı?
Vardır.
Ablam var.
Başka? Bir de?
Kardeşim var.
Evet. Kaç yaşındalar?
13 ve 1,5.
Evet. Ayhan senin?
Yalnız.
<laughs> Ya.
<laughs>
Yalnızım. Bekle, bekle. En sevdiğiniz meyve?
Çilek ve kiraz.
Evet.
Bir de armut, bir de muz.
Senin? Abi.
Çilek, karpuz, bir de üzüm.
Abla.
Yeşil erik nasıl demezsiniz ya?
Hayır pardon, bir de mor erik var ya orada.
Çilek. Abla ben çilek, ondan sonra muz.
Söyledin ya. Hı.
Hayır, diğerlerini söylememiştim. Yeşil üzüm, kiraz ve dut.
Hı. Tamam.
Tamam.
Ve karpuz ve armut.
3 tane kalmış.
Hadi bakalım.
Evet.
Allah. Yes, en sevdiğim. En sevdiğiniz oyun ne?
Bade senin?
Roblox.
2 tane olur mu?
Olur.
Roblox, GTA 5 bir de Fortnite.
Tamam.
Abla bir de benim bir tane daha var. Roblox'ta PKX.
De, tamam.
Tamam. Evet, en sevdiğim şey çıktı. Beraber buluşunca ne yapıyorsunuz? Kahve içiyoruz.
Biz kahve içmiyoruz ki.
Hayır, büyüyünce.
Ha.
Hayır, şu anda.
He.
Direkt tablette Roblox oynuyoruz.
He, ben sandım hem karşılaştığımızda dışarıda.
Ha.
Başka bir arkadaş olur mu? Başka bir.
Hayır, sadece ikiniz.
Tamam. O zaman tablet oynuyoruz.
Evet, biz isterse tablet yani robot.
Son soru. En sevdiğiniz yemek ne?
Onu yazdık ya.
Hayır, o meyveydi.
Ha. Şey. Yeşil, sarı, mavi.
Ya yemek yemek.
Ha?
Yemek.
He, yemek mi? <laughs> Sarma.
Senin?
Benim dolma, yaprak sarma, makarna, bir de
Döner.
kuru fasulye, bir de döner, bir de hamburger.
Abi bir de benim bir tane daha var. Kısır.
Tamam.
Hayır, ben de kısır Videomuzun sonuna
O zaman
Sonuna geldik.
geldik.
like atmayı, abone
Hayır, umarım
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı
unutmayın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
unutmayın.
Hadi görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.